Elimde çok çok güzel bir büstiyer var. Böyle daha hiç giymedim. Şimdi bunu beraber cici bici bir kombinleyelim istiyorum. Altıma bu siyah şort eteği giydim. Üstüme bu beyaz gömleği giydim. Aslında bu beyaz kısa kollu böyle e, cropla da çok güzel olur bence içine. Ama ben bugün gömlekle giyeceğim. Giyemiyorum. <laughs> Şimdi ayakkabı olarak e, ya bunları giyeceğim ya da böyle platform siyah Converse giyeceğim. Sanki şunları giyecek gibiyim. Şu an tam böyle oyuncak bebek kombini olmuş gibi hissediyorum sanki. Saçımı böyle bir tutam alıyorum. Tutturup aşağı doğru öreceğim. Şimdi böyle iki tane kurdele parçası var. Onları buraya tutturacağım. Çanta olarak kurdele rengim uysun diye bunu almak istiyorum. Kombinimizin bitmiş hali böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir.